Herkese merhaba. Şu an Karaca Mağarası'ndayım, Gümüşhane'deyim ve mağaranın ziyaretçiler tarafından ulaşılabilecek en derin noktasındayım. Şimdi kameramı döndüreceğim ve mağaranın ortasını göreceğiz. Muhteşem, eşsiz bir yer Karaca Mağarası. Neden daha önce buraya gelmedim diye kendime açıkçası soruyorum. Bu mağara beni oldukça çok etkiledi ve etkiliyor. Şimdi ziyaretçilerin erişebildiği son noktadan tekrar giriş bölümüne doğru bir yolculuğa çıkacağız beraber. Bu gördüğünüz alan mağaranın ziyaretçiler tarafından gelinen tam orta noktası. Buradan geçtikten sonra bir sağ taraf daha var. Orayı da yine size göstereceğim. Çok mistik bir tarafı da var mağaranın. Yani mistik bir şey hissettirdi bende. Beni adeta aldı, başka diyarlara, başka alemlere götürdü. Bu bakımdan mağara beni oldukça etkiledi. Şimdi biraz da mağara ile ilgili kısa bilgiler vereyim sizlere. E, mağara adını bulunduğu köyün mahallesi olan Karaca'dan alıyor. Burası doğanın milyonlarca yıl uğraş vererek ortaya çıkardığı e, muhteşem bir yer. Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı Cebeli Köyü sınırları içerisinde bulunan bu mağara Karaca Mahallesi'nin hemen güneybatısında yer alıyor. Burası e, Gümüşhane şehir merkezine on yedi kilometre uzaklıkta. Mağara denizden yaklaşık bin beş yüz elli metre yükseklikte. Gümüşhane Trabzon Karayolu'nun on iki kilometre kuzeye ayrılan dört kilometrelik yolu takip ederek buraya ulaşabilirsiniz. Bakar mısınız? Yani şu eşsiz manzaraya bakar mısınız? Ee, yine tabii bilgiler vermeye devam edeceğim ama özellikle bu mağaradaki ışıklandırmayla beraber ışıkların ve gölgelerin oluşturduğu şekillerle beraber aldıkları bu biçim insanı gerçekten çok etkiliyor. Ve buradaki bu doğal oluşumları gördüğünüzde onları herhangi bir e, hayvana, herhangi bir heykelciye de benzetebiliyorsunuz. Ve alt kısımdaysa e, genellikle sular var. Gerçekten muhteşem bir manzara. Yani daha ilk içeri girdiğiniz andan itibaren e, mağara sizi büyülüyor. Buradaki iç içe geçen ışığın uyumu ve gölgenin ortaya çıkardığı şekiller çok eşsiz. Gerçekten sizi buradan alıp yani başka bir aleme, hayal dünyasına taşıyor. E, buradaki taşları, şekilleri farklı e, şeylere benzetiyorsunuz. Daha önce de dediğim gibi kuş gibi, e, doğanın içerisinde yer alan çeşitli bitkilere benzetiyorsunuz. Yani burası insanın hayal dünyasının sanki ete kemiğe bürünmüş hali gibi.
Yani e, bu şeyi gördüğünüzde, bu mağarayı gördüğünüzde insanın yerini de sorguluyorsunuz hayatta. Yani şu güzelliklere baktığınız zaman insanın ne kadar e, mütevazi, yani bu doğanın ne kadar mütevazi bir parçası olduğunu da anlıyorsunuz. E, bu mağaradaki e, dolomitik kireç taşları içerisinde gelişen karstik oluşumlar, bunlar gördükleriniz. Burası karstik bir mağara. Daha önceleri, çok önceleri halk tarafından burası biliniyormuş. Hatta bununla ilgili çeşitli efsaneler ortaya çıkmış. Ancak buranın ilk kez bir bilimsel araştırmaya konu olması jeoloji mühendisi Şükrü Eroz'un bin dokuz yüz doksan yılında yapmış olduğu çalışmalara dayanıyor. Mağara bin dokuz yüz doksan altı yılındaysa artık e, fiilen turizme kazandırıldı. Gerçekten e, yani şu şekiller, e, yani bilmiyorum bunu ekrandan ne kadar hissedebiliyorsunuz ama gerçekten ben buraya girdiğimde e, sanki başka bir dünyaya açılmışçasına, başka bir dünyaya giriş yapmışçasına kendimi o şekilde hissettim. Şimdi bu çıkış yazan yer aslında aynı zamanda mağaranın girişi ama biz henüz daha oraya gitmiyoruz. Şu orta bölümünden sağ tarafta bulunan bir alan var. Oraya doğru yine yolculuğumuz devam ediyor. Yani burada sarkıtlar, dikitler dikkatimizi çekiyor. Ve hala damlamalar devam ediyor. Yani sanki bir ustanın burayı işlercesine şeyler olmuş burada. E, muhteşem bir görüntü var. Şekiller çok etkileyici ve oluşumlar hala yine e, devam ediyor. Her damlanın bir usta olup bir harç eklediği bu olağanüstü yapıda sarkıtlar, dikitler, sütunlar, damla taşı havuzları, perde damla taşları, mağara çiçekleri, ok desenli duvarlar, bayrak şekilleri, fil kulakları, traverten basamakları ve traverten havuzları hala oluşmaya devam ediyor. Mağara içerisinde beyazdan laciverte çeşitli renklerdeki travertenlerin varlığı ise travertenleri oluşturan suyun içerisindeki demir ve magnezyum gibi erimiş mineral maddelerin çok yoğun olduğunu gösteriyor. Buradan kaynaklanıyor.
E, mağaraya, mağaranın tavanından, duvarlarından sızan sular e, mağarada çeşitli gölcüklerin oluşmasına sebep olmuş. Bazı yerlerde bu gölcüklerin derinliği bir metreyi biraz aşıyor. Oluşumu hala devam eden mağarada bir santimetrelik dikit ve sarkıt tam on iki yılda oluşmakta. Yani sadece şu sarkıt ve dikitlerden bir santimetrelik oluşabilmesi için on iki yıl geçmesi gerekiyor. Yani yapılan araştırmalar mağaranın yaşının on beş milyon yıl olduğunu ortaya koyuyor. Bakın on beş milyon yıldır e, bu mağara burada var ve bu şekli alması milyonlarca yıl sürdü. Gerçekten e, burası çok eşsiz e, bir yer. Çok eşsiz motifler var, renkler var. Mutlaka yolunuz bu tarafa düştüğünde buraya gelip görmelisiniz. Şimdi e, biraz sonra yine mağaranın girişine gideceğiz. Yani mağaranın girişi bir insan boyu büyüklüğünde. Oradan mağara içerisine doğru gidildikçe bir huni şeklinde mağara genişlemekte. Uzunluğu giriş noktasından en uç noktaya yüz elli metre, ortalama tavan yüksekliği ise on sekiz metre. Şimdi e, mağaraya biz tabii bu pandemi sürecinde, salgın sürecinde geldik. E, ve yaz aylarındayız. Haziran ayındayız. Yani buraya girer girmez buranın tabii serinliği bizim dikkatimizi çekti. Ve aynı zamanda çok rahat nefes almaya başladık yani içeride. Bu bakımdan da mağaranın astım hastaları için de rahatlatıcı bir etkisi varmış. Ee, burada yaz kış ortalama sıcaklık on iki ile on yedi derece arasında değişmekte. Ya bu bakımdan düşünüldüğünde yazları serin, kışları ise ılık diyebiliriz. Astım tedavisi için de yine insanlar buraya geliyorlarmış. Bunun için yaklaşık üç hafta gelip her geldiklerinde de yaklaşık bir saat burada kalıyorlarmış. Bu ziyaretçiler, bu astım sıkıntısı çeken insanlar, nefes darlığı çeken insanlar.
Yani şu manzaraya, şu güzelliklere bakar mısınız? Gerçekten etkilenmemek elde değil. Ee, bir de son olarak artık e, mağarayla ilgili vereceğim bilgiler bunlar. Bir de Karaca'ya dair bilinen bir hikaye var. Bu hikayeyi de sizinle paylaşayım. Bu bir aşk hikayesi. E, birbirine deli gibi sevdalı ama bir türlü kavuşamayan iki gencin hikayesi bu. E, kullanılan e, şeye baktığımızda, hikayede işlenen şeye baktığımızda biraz tanıdık gelebilir. E, bir Müslüman ve bir Hristiyan, iki genç birbirini çok seviyor. Tabii bu bir türlü olmuyor. Çünkü e, gençlerin aileleri buna karşı çıkıyorlar. Ancak gönül ferman dinlemiyor. E, ve bu aşıklar toplum baskısından, aile baskısından kaçarak burada gelip birbirleriyle görüşüyorlar. Tabii bunlardan biri Müslüman, biri Hristiyan demiştim. Kız bir Rum güzeli, Müslüman çocuksa garip bir çoban. Ve burada gizli gizli buluşurlarmış. Ve burayı sadece onlar bilirlermiş. Ve bu iki aşık bu mağarayı saklı tutmuş. Mağarada onların tabii sevdasını. Bu çift birbirlerine söz vermişler. Ne zamanki aileler merhamet ederse o vakit mağarayı gün ışığına çıkaracaklar. Sabırla beklemişler ancak bu bir türlü gerçekleşmemiş. Bunun üzerine iki genç kavuşamayan tüm sevgililer için kendilerini feda etmişler. Bu olaya tanık olan tek canlının ee, çoban köpeği olduğu söylenir. Zira büyük bir sadakat örneği göstererek efsaneye göre hiç kimse onları rahatsız etmesin diye o da bir daha geri dönmemiş. Yani bu çift hayatına son vermiş. Evet, mağara bu şekilde, ee, gerçekten çok etkileyici. Şimdi e, yavaş yavaş mağaranın girişine doğru gidiyoruz. Şimdi çıkmadan önce e, mağaranın merkezini tekrardan bir göstereyim size. Evet, burası orta alan. Çok etkileyici bir alan. Burası mağaranın bir nevi ortası, yani insanların gidebildikleri, bizim e, ziyaretçilerin gidebildikleri orta alan. Yoksa mağaranın daha iç kesimleri de var ama siz anca buraları görebiliyorsunuz. Evet, girişe doğru yolculuğumuz sürüyor.
İşte mağaranın giriş bölümü burası. Ya aynı zamanda tabii buradan giriyorsunuz. Mağarayı dolaştıktan sonra yine buradan dışarıya çıkıyorsunuz. Burası işte mağaranın giriş bölümü. Burada biletlerinizi alıyorsunuz. Ve buranın da çok güzel bir manzarası var. Size şöyle etrafı göstermek istiyorum en son. Burada oturabileceğiniz bir alan da var.
Çayınızı içebilirsiniz bu manzaraya karşı. Gerçekten çok güzel bir manzara. Yani mağara eşsiz bir yer. Ama bir de buranın şu manzarası da gerçekten muhteşem.